Mustafa Kemal Atatürk zaman içinde ele alınması gereken bir komutan, bir siyasetçi, bir kurtuluş önderi ve bir kurucu. Bir kere bunu teslim etmek gereğine inanırdı Deniz. Dahası Deniz'in işte biliyorsunuz Samsun yürüyüşü vesaire de var. Ve Deniz'den asker kanadının çok da beklentisi var. Çünkü Deniz çok popüler bir isimdi. Şu oluyordu, askerler Mustafa Kemal'e çok daha bağlılar. Biz daha eleştirel bakıyoruz, daha soldan bakıyoruz, komünist olduğumuzu söylüyoruz, Marksist-Leninist olduğumuzu söylüyoruz. İşte Suphilerin öldürüldüğünü söylüyoruz, katliamlar yapıldığını söylüyoruz. Bu eleştirilerimiz var. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk'ün o süreci irdelemişiz enine boyuna. Diyelim ki şöyle bir şey de söyleyebiliyoruz. Türkiye'nin en varlıklı insanıydı Mustafa Kemal Atatürk. Nasıl varlıklı? Çünkü her gittiği yerde bir şeyler veriliyor ona. Her vilayet ona bir köşk armağan ediyor, arazi hediye ediyor. O da bunları reddetmiyor ama hepsini yeni tarım, uygulamalı tarım, yerli tohumların değerlendirildiği alanlar, modern bir tarım işletmesi haline getirmeye çalışıyor. İşte Bursa'da Çelik Palası kuruyor örneğin. Ankara'da Çiftlik kuruyor. Mersin'de kuruyor, Tarsus'ta. Çukurova'da benzer girişimleri var. Sonrasında da bütün bunları kamuya iade ediyor. Şimdi yalnız bu bile daha farklı bakmayı gerektiriyor. Yani eleştirel baktık ama onun önemini ve Türkiye'de yapmak istediklerini de düşünerek hiçbir zaman reddetmedik. Deniz de reddetmeyenlerdendi.